Şşt Beşer, gördün mü? İlişki durumunu değiştirmiş.
Ne?
Jülide diyorum Jülide. Eskiden ilişkisi yok yazıyordu, şimdi nişanlı yazıyor.
Ver bakayım. Vay alçak kobra. Babür kim?
Babür yok mu? Rakçı Babür. Onun nişanlanmış işte.
Vay metalci kobra seni. Ne zaman nişanlandılar lan? Niye bizim haberimiz olmadı?
E, hesapta işte internet nişanı onlar.
Ulan gül gibi kızı kaçırdık lan. Yazıklar olsun bize be.
Sen kendi adına konuş arkadaşım. Benim hiç o Ozzy Osbourne çakmasından kız kaptıracak halim yok. Her türlü araklarım ben ona.
Tamam, sen onu arakla, ben de senden gasp etmesini biliyorum. Tamam mı tapirciğim?
Oğlum hani seviyordun sen bu kızı?
Sevsem ne olacak? Görmüyor musun? Başkasıyla nişanlandı sürtük kobra. Geçmiş olsun, uğurlar olsun. Allah meskut etsin. <laughs> Jülide!
Ne yaptın lan o benim telefonum, her şeyim lan benim o. Telefonum, yürü git telefonum.
Nereye gidiyorum ben ya? Siz beraber gidin. Hem benim ne işim var bu kadınla?
Ay ben çok meraklıydım senden terapiste gitmeye.
Bana mı diyorsun?
Yok babana. Sana diyorum tabii.
Ya ben meraklı gibi duruyorum. Hem kendin git bak. Daha iyi olur. Hiç değil zeka seviyeni ölçtürtürsün.
Tamam ulan. Gideceğiz. Ölçtüreceğiz zekamızı. Yalnız I Q'su küçük çıkan büyük çıkana abi der.
Ne abisi ya? Sen de ölçülecek I Q mu var Allah'ını seversen? Şaka yaptım ya. Yukarı tükürsen bir, aşağı tükürsen sıfır çıkar ya.
<laughs> Zekama laf eden genius olsa.
Yuh be! Ya ne biçim insanlarsınız siz? Ya kızımı elimden alacaklar, siz hala birbirinizle didişiyorsunuz.
Ne yapayım kardeşim? Önce o başlattı.
Hadi canım. I Q'me laf eden kimdi?
Allah'ım günahım neydi?
Bak. Üzdün kızımı.
Kim üzdü? Sen üzdün. Ben bir şey yaptım mı? Evet söylesene ya.
Tamam yeter, kalkın çabuk.
Ne oluyor? Niye kalkıyoruz?
Kalkın.
Ne oldu lan? Deprem oluyor.
Gidiyorsunuz.
Nereye gidiyoruz ya? Bir yere mi gidiyoruz?
Biz gitmiyoruz. Siz gidiyorsunuz. Hadi.
Ha?
Ha? Evet.
Gelin.
Merhaba, müsait misiniz doktor bey?
Hiç bu kadar müsait olmamıştım. Buyurun. Oo. <laughs> Yaşlı manitalarla takılıyorsun he?
Efendim?
Evet.
<laughs> Yok bir şey demedim efendim. Buyurun otur, buyurun. Buyurun, probleminiz nedir?
Vallahi bizim bir problemimiz yok aslında doktor bey.
Ha öyle. Çay kahve içmeye geldiniz herhalde. Ee, nasıl alırsınız çayları? Bardakta, fincanda?
E, e, yok yok sağ olun. E, problemimiz oldukça büyük. Yani çocukla ilgili.
Çocuk mu?
İkinizden değildir herhalde. <laughs>
Çüş.
Ne münasebet ayol? Çocuk onun çocuğu. Ben anneannesi oluyorum.
Bunun mu?
Hayır çocuğun.
Ama sizde galiba işler biraz karışmış ha, değil mi? <laughs>
Yok be, karıştığı falan yok doktor bey. Tekin Hoca yani bizim kız biraz orada kafayı yemiş de yani öyle bir problem yaratmış okulda. Biz de o yüzden geldik Tekin Hoca'nın muhabbetine yani.
Tekin Hoca mı? Kedi mi bu adam?
Ne kedisi be kardeşim, öğretmen ya.
Tekir değil. Tekin. Yani Niğde'nin nesi?
Bilemedim nesi?
Efendim?
Hayır, Niğde'nin nesi dediniz ben bilemedim. Sen söyle.
Hı?
Al işte. Beleş doktor bu kadar oluyor demek ki.
Abi bir dalga malga geçilmiyor değil mi? Ben anlamadım yani şimdi.
Kes lan! Burada soruları ben sorarım. Ha. Bana bakın. Hadi bakayım. Soyunun.
Ha?
Sizin oranızı buranızı muayene edeceğim.
Üstüme iyilik sağlık.
Soyunun lan! Ben önce okulları sizi giyinik görmek için mi harcadım? Allah Allah.
Ben soyunuyorum abi.
Aa ben soyunmam vallahi.
Sen soyunmazsan ben de soyunmam. Üfle.
Heh.
Üflesene.
Üflüyorum efendim.
Hayır, iyi üfle. Güzel üfle. Üflesene.
Üflüyorum.
Duymuyorum, üfle.
Tamam efendim, Valide Hanım sen kendini kurtar.
Elini, elini çek. Elini çek. Elini çek, üfle. Üfle. Hah, güzel. Böyle böyle.
Böyle değil mi?
Yüksel. Daha iyi.
Üf üf.
Üfle. <laughs> Çok güzel üflüyorsun.
Bakın. Çok sağ ol.
<laughs> Üfle. Üflesene. <laughs> Üfle.
Kim de var, kim de var.
Üfle. Tikin mi var? Üfle.
Tamam üflüyorum efendim, üflüyorum bak.
Üfle. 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 Olmuyor. Olmuyor. Daha güçlü. Daha kuvvetli. Daha kuvvetli. Üfle üfle.
Allah.
<laughs> Nasıl üflüyor? <laughs> Üfle üfle.
Cevat! Kusura bakmayın. Yine mi kaçtın odandan? E çıkar bakayım şu üstündekileri. Bünyamin! Buraya bakın oğlum. E, Gerçekten kusura bakmayın. Bazen böyle kaçıyor odasından. İnşallah zarar vermeye kalkmamıştır size.
Yok yok.
Canını yakmayın, canını yakmayın.
La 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 la.
Sizler e, Tekin Bey'in gönderdiği veliler olmalısınız.
Evet.
İsterseniz hemen başlayalım çünkü işimiz uzun sürebilir.
Niye?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.